Protect yourselves. Take your AIREM.
There goes the planet. We're all going to be slaves to Aethera.
Not if I can help it. I am not giving you the formula.
You'll let people die.
Look what it's done to me.
It's just side effects.
Just side effects.
Dünya artık yaşanması zor bir yer haline gelmiştir. Hava kirliliği öyle tehlikeli boyutlara ulaşmıştır ki insanlar dışarı çıkarken maske takmak zorundadır ve her evde hava filtresi bulunması şarttır. Bu durumda Aethera şirketinin geliştirdiği AIRemedy adlı ilaç tek umut ışığıdır. Bu ilaç sayesinde insanlar 6 saat boyunca maske olmadan nefes alabilmektedir. Ancak fiyatı nedeniyle sadece varlıklı kesimin erişebildiği bir lükstür. Bu karanlık dünyada Solomon gizli bir laboratuvarda çalışmalarını sürdürmektedir. Bir video kaydedip Aethera'nın yakında AIRemedy'yi karneye bağlayacağını ve insanları kendilerine mecbur bırakacağını açıklar. Solomon, kendi geliştirdiği bileşiğin dozajını artırmanın ölümcül sonuçlar doğurabileceğinin farkındadır. Ancak insanlığı kurtarmak için bunun gerekli olduğuna inanmaktadır. Tam o sırada dünyadaki son yeşil bölgenin de kirlendiğine dair bir uyarı alır. Bu gelişme 18 ay içinde dünya nüfusunun %83'ünün ölümcül toksinlere maruz kalacağı anlamına gelmektedir. Solomon'un arkadaşı Spider, laboratuvarlarının gözetim altında olduğunu fark eder. Araştırmalarını korumak için akıllıca bir plan önerir. Piyasada popüler olan Mavi adlı parti içeceğini taklit etmeyi, bileşiği aynı renge boyamayı teklif eder. Böylece yakalanmaları durumunda sadece uyuşturucu satıcısı sanılacaklardır. Ella, Aethera şirketinin ürünlerini tanıtan bir modeldir. İntihar eden eski manken annesinin mesleğini devralan Ella, diğer modellerin Nepo bebek diye arkasından konuşmalarına maruz kalmaktadır. Annesinden kalan madalyonda ilacını saklamaktadır. Bir gün erkek arkadaşı Tully'den meşgul olduğu için randevularını iptal eden bir mesaj alır. Yine arkasından konuşulduğunu duyan Ella'nın morali iyice bozulur ve en yakın arkadaşı Gina'ya mesaj atar. Ne var ki Gina o sırada Tully ile birliktedir. İkisi gizli bir ilişki yaşamaktadır. Tully gerçeği söylemek istese de Gina bugünün Ella'nın annesinin ölüm yıl dönümü olduğunu hatırlatarak onu engeller. Tully, Gina arabada beklerken parti uyuşturucusu almak için tehlikeli bir mahalleye gider. Bu sırada Ella onu arayıp dert yanar. Tully kendisini almadığı için trene binmek zorunda kalmıştır. Gina onu partiye davet eder ama Ella gidecek modda değildir. İstasyonda zehirli havanın insanlığın günahlarına karşı Tanrı'nın bir cezası olduğunu vaaz eden bir evsizi dinler. Tully bir takip uygulaması kullanarak bulduğu satıcıyla buluşur. Beklerken televizyonda Aethera Araştırma Başkanı Eric'in bir röportajını izler. Röportaj normal başlar. Ancak kendini Lazarus olarak tanıtan çarpık sesli biri AI Remedy'nin kökenleri hakkında sorular sorar ve şirketin küresel talebi karşılayamayacağını iddia eder. Eric rahatsız olur ve yayını sonlandırır. Tully gizlice dolaşırken Solomon ve Spider'ın laboratuvarını bulur. Solomon'un mavi renkli bileşiği test ettiğini görünce Bunun yeni bir parti içeceği olduğunu düşünür. Spider, bileşiği buzdolabına koyduktan sonra Tully onu çalar ve satıcıdan aldığı paketle birlikte oradan ayrılır. Eric, röportajdan sonra CEO babasından bir telefon alır. Yönetim kurulu, komplo teorileri nedeniyle şirketin itibarının zedelenmesinden rahatsızdır ve Eric'ten acil çözüm beklemektedir. Laboratuvara döndüğünde yeni bir ilacı fare üzerinde dener ancak deney başarısız olur. Asistanı Angela gelip Lazarus'un onları Lüksemburg'dan aradığını tespit ettiklerini bildirir. Daha sonra Eric, oğlu Max tarafından aranır. Boşanmış anne babasının arasında kalan çocuk onu gizli gizli aramaktadır. Max, sokaktaki bir yoksula para verdiğini söyleyince Eric insanları parazit olarak nitelendirerek oğlunu azarlar. Eric'in telefonu tekrar çalar. Bu kez eski sevgilisi başka bir şehre taşınacağını bildirir. Oğlunun kırmızı bölgedeki tehlikeli koşullarda yaşayacak olması Eric'i endişelendirir. Bu sırada Ella evine döner ve annesinin bebeklik fotoğrafının süslediği eski bir dergi kapağına bakar. Sektörün onu sadece annesine benzerliği yüzünden önemsediğinin farkındadır. Başka bir kıtada yoksullara yardım çalışmaları yapan babasını arar. Ella öfkeyle ona çıkışır. Babasının "Bugün yalnız kalmamalısın" sözlerine karşılık telefonu yüzüne kapatır. Yalnızlık ağır basınca her şeye rağmen partiye gitmeye karar verir. Partide Gina ve Tully çaldıkları bileşiği denemek için banyoya gizlenirler. Ancak bileşiği kullanamadan aralarındaki ilişkiyi fark eden Ella tarafından basılırlar. Çıkan tartışmada Tully bileşiği düşürür. Yalnızlık ve depresyonun pençesindeki Ella bileşiği alıp tamamını içer. Tully'yi kıskandırmak için Brian'la dans etmeye gider. Fakat Brian ilgisiz davranır. Kısa süre sonra Brian banyoda bir kızla vakit geçirmeye çalışırken Ella aniden içeri dalar. Kusmak üzeredir. Brian ona su vermeye çalışırken diğer kız oradan uzaklaşır. Ella Brian'ın ayakkabılarına kusarak onu da uzaklaştırır ve yere yığılır. O anda Gina'dan gelen "konuşabilir miyiz" mesajını görmezden gelip yanma hissini bastırmak için küveti soğuk suyla doldurur. Bu sırada oturma odasında Tully bileşiği kaybettiğini fark eder. Ararken Solomon ve adamları tarafından yakalanır ve ev içinde bir kovalamaca başlar. Banyoya ulaştıklarında Ella suyun altında saklanırken haydutlar Tully'yi bileşiği kaybettiğini itiraf edene kadar döverler. Grup evi aramaya dağıldığında Ella ortaya çıkar ve bileşiği aldığını Tully'ye söyler. Tully bunu Solomon'a iletmek için koşar. Ancak grup döndüğünde Ella yoktur. Tully onun küvette saklandığını söylese de kimsenin nefesini o kadar uzun süre tutamayacağını düşünerek inanmazlar. Aniden Tully bir silah çıkarır ve Spider'ın düşmesiyle silah kazara ateş alır. Tully kan kaybından yere yığılırken Solomon onun bacağındaki yarayı kemerle sarar. Spider polisin geldiğini bağırınca parti dağılır. Solomon ve grubu gittikten sonra Tully kendine gelir ve Ella'yı tavanda görür. Ella mükemmel bir atlayışla yere iner. Tully onun kolundaki garip lekeleri fark eder ama bunun sadece bileşiğe karşı bir reaksiyon olduğunu düşünür. Solomon kapıyı kilitleyip gittiği için Ella öfkeyle kapıya vurur ve beklenmedik bir şekilde delik açar.
Banyodan çıktığında haydutların ön kapıyı tuttuğunu görünce geri döner ve yeni keşfettiği gücüyle tavan penceresini kırar. Ella ve Tully çatıya çıkmadan önce biraz AIRemedy alırlar. Gürültüyü duyan haydutlar gelince Ella diğer binaya atlar. Yaralı Tully de atlamaya çalışır ama kayar. Ella artık yapışkan olan eliyle onu kolayca yakalar. Bu sahne sokaktaki Gina tarafından görülür ve onları bulmak için eve koşar. İkili kaçmaya devam eder ancak Tully yine düşer ve Ella peşinden atlar. Eve varan Gina, Tully'yi ölü bulur ve Ella'nın onu ittiğini düşünür. Gina polisi ararken Ella haydutlardan kaçmaya devam eder. Çitin üzerinden atlayıp yola çıkar ve Brian'ın arabasının önünde bayılır. Brian onu polis gelmeden önce oradan uzaklaştırır. Solomon'u izleyen gizemli kişi tüm bu olayları görmüş ve artık Ella'nın varlığından haberdardır. Brian dairesinde baygın Ella'ya yaklaşmaya çalışır. Ancak tam o anda Ella uyanır ve onu yumrukla uzaklaştırır. Brian kanayan yerini gösterirken Ella dirseğinde, derinin altında gizlenen bir pençe keşfeder. Brian dehşete düşüp kaçarken Ella banyoya gider ve vücudunda ne kadar yıkasa da çıkmayan başka tuhaf lekeler olduğunu fark eder. Yeniden ortaya çıkan pençeyi makasla kesip çıkarır. Telaşla hastaneye koşar ve dikkat çekmek için yüzündeki garip renkleri gösterir. Hemşire onu bulaşıcı hastalık taşıyıcısı sanarak karantinaya alınmasını ister ve güvenliği çağırır. Ella hızla kaçıp bir hasta odasına sığınır ve yapışkan elleriyle duvara tırmanıp tavana tutunur. Oradaki hastadan sessiz kalmasını rica eder ve güvenlik görevlisi odayı kontrol ederken hasta sırrını saklar. Tehlike geçince Ella minnettarlığını göstermek için hastaya yanındaki tüm AIRemedy'yi bırakır. Bu sırada Eric, olayların perde arkasındaki isim olarak gönderdiği adamdan Tully'nin ölümü ve Ella hakkında bilgi alır. Brian'ın polise anlattığı pençe olayı Eric'in ilgisini Ella'ya yöneltir. Solomon ve Spider, Brian'ın dairesine ulaşıp pençeyi lavaboda bulurlar. Ella sonunda Gina'yı bulur. Ancak Gina onu görür görmez kaçmaya başlar. Ella onu yakalayıp yere yatırır ve yardıma ihtiyacı olduğunu anlatmaya çalışır. Gina onu evine kabul eder. Ella aynada kendine baktığında cildinin giderek kötüleştiğini ve tırnaklarının döküldüğünü görür. Aniden bastıran et yeme dürtüsüyle Gina'nın buzdolabından bir burger kapar. Haydutların elindeki Tully'nin telefonuna mesaj atarak ne istediklerini sorar. İkili arasında ilişki konusu açılınca tartışma alevlenir. Ella, hayatındaki her şeyin sahte olduğunu, Gina'yı tek gerçek dostu sandığını ama yanıldığını söyler. Gina ise Ella'nın çocuksu davranışlarıyla insanları nasıl incittiğini anlatır. Mikrodalganın sesi Ella'yı öfkelendirir ve tek hamlede cihazın kapağını koparır. Solomon'dan gelen telefon üzerine onunla buluşmayı kabul eder. Gina polisi aramaya yeltenir ama Ella onu sertçe engeller. Arkadaşının kendisinden korktuğunu fark etmesi onu sarsar. Lüksemburg'da Eric'in adamları Lazarus'u ararken terk edilmiş bir odada sadece bir tablet bulurlar. Tablette Eric'e bırakılan mesajda Lazarus onunla alay etmektedir.
AIRemedy üretimi için yeterli kaynağı olmadığını ve rekabetten korktuğunu ima eder. Eric babasını arayarak oğluyla vakit geçirmek istediğini söyler ve yeni formülü tamamlamak için birkaç hafta süre ister ancak babası ona sadece 3 gün tanır. Gina, Tully'nin telefonunu izlemeye çalışırken Ella çiğ et yemektedir. Toplantıya gitmeden önce arkadaşına veda eden Ella, bu işten sonra onu bir daha görmek istemediğini söyler. Solomon'la buluştuğunda dikkatini dağıtarak Spider'ın onu arkadan yakalamasını sağlarlar. Gina olayı uzaktan görür ve telefon takibiyle peşlerine düşer. Solomon ve Spider, Ella'yı Eric'in adamının gözetlediği bir eve götürürler. İçeride sandalyeye bağlanan Ella, yeni çıkan pençesiyle iplerden kurtulur. Tezgahtaki çiğ etleri hızla mideye indirdikten sonra Solomon ve Spider kapıda belirince bir bıçak kapar ve onlara asit püskürtüp Spider'ın elini haşlar. Tam o sırada polis kapıyı çalmaya başlar. Solomon son bileşik örneğini Spider'a vererek kaçmasını söyler. Ella'yı kendisine güvenmeye ikna etmeye çalışır. Ancak polis odaya dalarak onu Brian'a saldırmak ve Tully'yi öldürmek suçlamalarıyla tutuklar. Bazı memurlar laboratuvarı keşfeder ve olayın lideri sanıp Solomon'u da alırlar. Gina, en iyi arkadaşının götürülüşünü çaresizce izler. Artık kime güveneceğini bilmemektedir. Hapishanede Ella, boynundaki lekelerin kulağına kadar uzandığını fark eder. Aniden kulağa düşer ve yerine tuhaf şekilli yeni bir kulak çıkar. Başını kapşonla örter. Solomon ona amacını açıklar. Sosyal statüden bağımsız olarak herkese yetecek bir AIRemedy alternatifi geliştirmek. Konuşmaları Solomon'un eskiden Aethera'da çalıştığını açıklayan Eric'in gelişiyle kesilir. Eric, Ella'nın geçirdiği değişimleri inceledikten sonra her ikisini de kefaletle çıkarır. Spider, onları Eric'in arabasıyla giderken görür. Aethera'nın araştırma tesisinde Eric, test yapabilmek için Ella'ya sakinleştirici verir. DNA'sı mutasyona uğramıştır. Artık insan değildir. Eric daha sonra bodrum katına iner. Adamları Solomon'a işkence yapmaktadır. Eric tüm suçlarını sıraladıktan sonra Solomon'a tekrar şirkette çalışmayı teklif eder. Solomon ilacın herkese eşit dağıtılması gerektiğini savunarak reddeder. Eric ise çevreyi kirleten insanların kaderini belirleme hakkının kendisinde olduğunu düşünmektedir. Ella uyandığında yüzünün yarısı mutasyona uğramıştır. Eric ona dönüşümünün kirli havayı soluyabilmesini sağladığını ve vücudunun AIRemedy üretiminde kullanılabilecek bir enzim ürettiğini açıklar. Babasına ulaşamadıklarını ve Solomon'un başarıyı paylaşmak istemediği için işbirliği yapmadığını söyleyerek Ella'yı manipüle eder. Daha fazla test yapmasına izin verirse onu normale döndüreceğine söz verir. Ella inanarak belgeyi imzalar ve tekrar sakinleştirilir. Bir sonraki uyanışında yeni kulakları sayesinde Eric'in kalın camın ardında babasıyla yaptığı konuşmayı duyar. Eric'in basit testler yapmaya değil, Büyük olasılıkla ölümüne neden olacak bir prosedüre niyetlendiğini öğrenir. Babası kayıp ihbarı yapmıştır ama Eric polise rüşvet vermektedir. Eric öfkeyle cama vuran Ella'nın odasına gaz verir. Spider çalıntı bir şirket minibüsüyle tesise gelir ve video oyununa dalmış. Güvenlik görevlisini kolayca atlatır. İki doktor Ella'yı prosedüre hazırlamak için odaya girdiklerinde bağlarının kopmuş olduğunu görürler. Aniden uyanan Ella, Solomon'un yerini söylemeleri için doktorlara saldırır. Alarmın çalmasıyla bir doktorun parmak izini kullanarak kilidi açıp kaçar. Bodrum'a ulaştığında bir gardiyanın geldiğini duyar ve yine tavana saklanır. Adam yaklaşınca yüzüne asit püskürtüp onu yere serer ve silahına uzanmaya çalışan adamı bayıltır. Solomon'u bulur. Adam ona formülün herkes için ücretsiz olmasını istediğini söyler. Solomon mutasyonları sadece yan etkiler olarak nitelendirince Ella öfkeyle onu duvara iter. Bu sırada Eric oğlu Max'i özel havaalanından alır. Tesise vardıklarında Ella'nın kaçtığını öğrenir ve Max'i Angela'ya bırakır. Çocuk bakıcılığını reddeden Angela, Max'i Eric'in ofisinde bırakır ve Ella'nın madalyonunu bulur. Muhafızlar yaklaşırken Solomon Ella'ya havalandırma kanallarını gösterir. Ella yapışkan elleriyle tırmanıp süper gücüyle Solomon'u da yukarı çeker ve kaçmayı başarırlar. Bu sırada Spider bombalar yerleştirmiş ve 9 dakika içinde patlama olacağını bildiren bir mesaj göndermiştir. Angela tahliye önerir ancak Eric bunun dikkat dağıtma taktiği olduğunu düşünür. Solomon ve Ella gizli bir tünelden laboratuvara ulaşırlar. Solomon kritik bir bilgi paylaşır. AIRemedy'nin ana maddesi yalnızca Afrika'da bulunan özel bir yusufçuk türünden elde edilmektedir. Bu türün kirli havadan etkilenmediğini ve Ella'nın da artık onlar gibi olduğunu açıklar. Aethera'nın aşırı üretimi yüzünden Yusufçukların nesli tükenmiş, sentetik alternatifler de işe yaramamıştır. Eric'in Ella'yı ele geçirme çabası bu yüzdendir. Solomon, Lazarus'la birlikte formülü başka hayvanların DNA'larıyla da geliştirip dünya çapında dağıtmayı planladıklarını anlatır. Bir bombanın patlamasıyla ikili tekrar koşmaya başlar. Gelen kişi Spider'dır. Bodrumu dolduran gazdan kaçıp üst kata, banyoya sığınırlar. Ella tuvaletlerden birinde bombadan saklanmaya çalışan Max'i bulur. Max ona peri diye seslenince Ella da bu oyuna katılır ve elini uzatır. Rahatlayan Max ona madalyonu verir. Grup binanın içinde kaçmaya devam ederken Eric silahıyla karşılarına çıkar. Solomon ve Spider kaçmayı başarır. Ancak Ella Max'i kalkan olarak kullanıp Eric geri çekilmezse mutasyonlarıyla ona zarar vereceğini ima eder. Eric babalık duygularını hiçe sayarak ateş açar. Ella son anda kurtulur. Max'i bırakır ve çocuğun babasının dikkatini dağıtmasından yararlanarak kattan kata atlayıp asansörde Solomon ve Spider'la buluşur. Garaja koşup minibüse binerler. Korumalar ateş açınca Eric onlara Ella'yı canlı yakalamaları gerektiğini hatırlatır. Bunun yerine minibüsün tekerleklerine vururlar. Araç devrilir ama içinde yalnızca Spider vardır. Bu sırada Solomon ve Ella ormanda koşmakta.
Ella pençeleriyle çitleri parçalayarak yol açmaktadır. Tüm muhafızlar peşlerindeyken Spider'ı izleyen tek adam onun hasta numarasına kanıp gafil avlanır ve Spider da kaçmayı başarır. Ella ve Solomon köprüye ulaşır. Solomon ona atlayıp kaçmasını söyler. Ella onu bırakmak istemez. Ancak Solomon mutasyona uğramış kolunu gösterir. Korktuğu için bileşikten çok azalmıştır ve hayatta kalacağından emin değildir. Son örneği Ella'ya vererek onu Lazarus'u bulup ilacı tamamlamaya yönlendirir. Ella madalyonunu ona bırakıp nehre atlayarak başarıyla kaçar. Muhafızlar Solomon'u yakalar ve Eric onu başka mutantlar yaratmaya zorlayacağını söyler. Bir süre sonra Gina kapısında Ella ile paylaştıkları kulaklığın bulunduğu bir zarf bulur. O gece Spider bir televizyon kanalını hackleyerek tüm dünyaya hayatta kalmak için değişmeleri gerektiğini haykırır. Bu sırada Ella'nın vücudunda kanatlar gelişmiştir ve bunları aslında Angela olduğu ortaya çıkan Lazarus'u bulmak için kullanır. Bunun gibi videoların devamı için kanalımıza abone olup bildirim ziline tıklamayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler.